Sevgili yay burçları, Güneş yay, yükselen yay ve ay burcu yay olan arkadaşlarım için Ocak 2025 ayının öngörümlerini paylaşacağım bu videoda. Bu ay boyunca Güneş sizin ikinci evinizde ilerliyor. İkinci ev para ve maddi kaynaklarla ilgilidir. Aynı zamanda özdeğerinizi de tanımlar. Kendinizi değerli hissetmek istediğiniz bir döngüden geçiyorsunuz muhtemelen ve aynı anda da maddi olarak kazançlarınızın olmasıyla ilgili de önemli gelişmeler olacaktır. Çünkü güneş orayı parlatacak bu ay boyunca ve yeni kazanç kaynaklarını yaratmakla ilgili sizin gayretleriniz de olacaktır. Aynı zamanda hem de bir marka olarak isminizi güçlendirmek, örneğin çalıştığınız firmada yaptığınız işleri daha belirgin olarak anlatmakla ilgili önemli içsel enerjinizde artış olduğunu fark edeceksiniz. Ancak birinci evle ikinci ev arasında görmeyen bir ilişki vardır. Bu nedenle biraz çabalarınızın e, hani tam istediğiniz sonuçları vermediğini düşünüyor olabilirsiniz ama 20 Ocak sonrasında bu çabaların ne kadar işe yaradığını göreceksiniz. Venüs dördüncü aile evinizde olacak uzunca bir süre. Aile ve ebeveynlerle ilgili yapılması gereken işler ya da aile ve ebeveynlerle ilişkileri yeniden düzenlemek, daha sevgi anlamında belki birbirinizi anlamak, paylaşmayı öğrenmekle ilgili gelişmeler olabilir. Taşınma, yer değiştirme, bir düzen değiştirme ile ilgili yeni kaynaklar yaratabilirsiniz hayatınızda. 6 Ocak sonrasında Mars ortak kaynaklar alanına geçecek. Burada biraz eskiden gelen, hani mesela bir ortak kullanılan paralar varsa, miras varsa, bir türlü netleşmeyen paylaşımlar varsa bunların tamamlanmasıyla ilgili bir süreç söz konusu olacak. Biraz bu dönemde sindirim sisteminiz zorluyor olabilir sizi. Bu sindirim sistemiyle ilgili operasyonlar da gündeminize gelebilir. Ortak kullanılan eşle ya da hani ortak iş yapıyorsanız bu alanlarda belirsizlikler yaşayabilirsiniz ama yani tamam ben bu belirsizliği yaşıyorum deyip kenara çekileceğiniz bir enerjide de değilsiniz. Mücadele etmek istiyorsunuz. Çünkü hani kendi bütçenizi tamamlamak için bu kaynakların da sizin için yeterli bir hale gelmesi gerekiyor.
8 Ocak sonrasında Merkür sizin kişisel alanınızdan parasal alanınıza geçecek. Bu biraz daha maddi kaynaklarınızı hareketlendirecektir. Yeni sözleşmeler yapmakla ilgili ya da sözleşme yaptığınız sözleşmelerin paraları cebinize girmeye başlayabilir. Oğlak Burcu'ndaki Merkür kuralcıdır, detayları anlamak ister, hiçbir şeyi geçiştirmek istemez. Böyle bir zihin yapısı vardır ama Yay burcu da birazcık hani iyimser, kendini zorlamaktan hoşlanmayan bir yapıda olduğu için bu enerji biraz birbirini görmeyebilir. Yani e, hani işte siz zihinsel olarak başka bakıyorsunuz, para başka bakıyor, siz hayata başka bakıyorsunuz ve hiçbiri bir yerde birleşmiyor gibi olabilir. Biraz boşlukta hissedebilirsiniz zihinsel anlamda. 12 Ocak sonrasında ay düğümleri True Node dediğimiz sistemde sizin aile ve kariyer alanınıza geçecek. Bu dönemde özellikle aileyle ilişkilerde önemli değişimler ve iş hayatında, kariyer alanında da önemli farklılaşmalar yaşayacaksınız muhtemelen. Bu yaşanacak olayları da e, belki olumluya çevirebilmek, yani aileyle ilişkileri yeniden düzenleyebilmek, kariyeri yeniden tanımlamak için yeni fırsatlar olacaktır elinizde. 14 Ocak'taki Dolunay ortak kaynaklar alanında gerçekleşecek. Özellikle kendi kazancınızı oluşturmak istiyorsunuz bu dönemde. Eşin kaynaklarına ya da ortağın kaynaklarına bağımlı kalmadan harcamalarınızı yapabilmek ve kendi gelirlerinizi oluşturmak istiyorsunuz. Bu eskiden beri düşündüğünüz bir şey ama belki harekete geçiremediğiniz ve tamamlayamadığınız bir konu. Bu dolunaydaki çatışmalar da artık bunu net olarak yapmanız gerektiği konusunda sizi zorlayacak muhtemelen. 19 Ocak'ta Venüs Satürn yine aile evinizde kavuşacak ve Jüpiter karesinde, yani belki aileyle bir araya gelmek, aileden gelen bereketi çalıştırmak istiyorsun ama eş konusunda engellerin olabilir. Yani belki eşi ikna etmekte zorlanıyor olabilirsin. Senin yapacağın işler konusunda eşin onayı olmayabilir ya da tam tersi eşinin yapmak istediği şeylerle ilgili sen var olan düzeni bozmak ve kendi alanında kalmak istiyor olabilirsin. 20 Ocak sonrasında Güneş Kova burcuna geçecek ve bu Kova burcuna geçişle birlikte özellikle kardeşler, yakın çevre ve kısa yolculuklar alanı çalışmış olacak. Ama destekli bir alan bu. Yani hani e, Görmediği bir nokta değil. Yani desteklerin daha yoğun olduğu bir zaman olacak. 28 Ocak'ta Merkür Kova burcuna geçip Plüton'la kavuşum yapacak. Özellikle burada iletişim alanında yenilikler, yeni eğitim başlangıçları ya da yeni yapılacak sözleşmelerle uzun süreli kalıcı kontratlar yapıp bunun kaynaklarını da hayatına çekebilirsin. Aynı şekilde 29 Ocak Kova burcundaki yeni ayda yine kardeşlerle ilişkileri yeniden düzenlemek, belki bazı yükselen yay burçları araba almak, daha böyle gidip geldiği alanda kısa yolculukların daha fazla olacağı işlerle ilgili bir planlama yapmak, komşularla işbirlikleri ya da kardeşlerle işbirliklerinin daha artacağı bir döngünün içerisine girmiş olabilirsiniz. Sizin için de keyifli, sağlıklı, huzurlu bir Ocak ayı diliyorum. Sevgilerimle.